Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere 4. çeyrek bilanço dönemi başlamak üzere ve bu bilanço döneminde bazı aracı kurumlar kar tahminlerini yayınladı. Ben de bu aracı kurumların kar tahminlerini sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama videomuzun içeriğine geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olarak ve videoların altına yorum bırakarak bizlere destekte bulunabilirsiniz. Bu desteği daha fazla yapmak istiyorsanız da bizlere bu desteği katıl butonuyla yapabilirsiniz. Evet dostlar, şimdi artık videomuza yavaş yavaş geçmek istiyorum. Şimdi öncelikle burada Ak Yatırım'ın bir raporu var. Ak Yatırım'ın raporuna göre bakalım öncelikle bankalar ve daha sonra da banka dışı şirketlerde nasıl bir bilanço bekleniyormuş hep birlikte bakalım. Şimdi öncelikle bankalardan Albaraka ile başlıyoruz. Beklenen açıklama tarihi 6 ile 10 Şubat arasında. 4. çeyrek tahmini net kar 443 milyon olarak bekleniyormuş. 3. çeyrekte bu rakam 254 milyon olarak gelmiş. %74'lük bir artış bekleniyorlar çeyreksel anlamda, oldukça güzel. İkinci şirketimiz burada Garanti Bankası, 1 ile 1 Şubat'ta açıklanması bekleniyormuş. 19.3 milyar TL'lik bir net kar beklentisi var. Geçen çeyrekte 17.5 milyarlık bir net kar açıklamış. %11'lik bir artış beklentileri mevcut. Şimdi Halk Bankası'na bakalım. Halk Bankası'na baktığımız zaman 6 ile 10 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. 5.5 milyar TL'lik bir net kar beklentisi var. Geçen çeyrekte bu rakam 4.3 milyar TL'ymiş. %30 civarında bir artış beklentileri mevcut. İş Bankası var bir sonraki sırada. İş Bankası'nda da 6 ile 10 Şubat arasında bir bilanço açıklanma tarihi bekleniyor. 20.1 milyar TL'lik bir net kar beklentisi var. Üçüncü çeyrekte bu rakam 15 milyar TL'ymiş. %34'lük bir artış beklentileri var. Oldukça güzel. İş Bankası'ndan sonra TSKB var. TSKB'nin bilançosu da 1 ile 3 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. 1.3 milyar TL'lik bir net kar beklentisi var. Geçen çeyrekte bu rakam 1.1 milyar TL'ymiş. %21'lik bir artış beklentileri mevcut. Burada Vakıfbank'ın olduğunu görüyoruz. 6 ile 10 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. 7.4 milyar TL'lik bir net kar beklentileri var 4. çeyrekten. 3. çeyrekte bu rakam 5.5 milyar TL'ymiş. %34'lük bir artış beklentileri mevcut ve son olarak da burada Yapı Kredi Bankası olduğunu görüyoruz. 2 ile 3 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. 16.4 milyar TL'lik bir 4. çeyrek beklentileri mevcut. Geçen çeyrek 16.1 milyar TL gelmiş. %2'lik bir artış beklentileri mevcut. Burada bankalarda ön plana çıkan şirketin hangisi olduğunu söyleyecek olursak da Albaraka, bakın çeyreklik anlamda inanılmaz bir artış beklentisi var. Bundan dolayı Albaraka'da güzel bir bilanço beklentileri mevcut. Şimdi banka hisselerine bakalım. Pardon, banka dışı hisselere bakalım. Burada ilk olarak Anadolu Efes'in olduğunu görüyoruz. 28 Şubat'ta açıklanması bekleniyor. Burada satışlara baktığımız zaman yıllık bazda %99'luk bir artış bekleniyor. 10.9 milyardan 21.8 milyar TL'ye çıkması bekleniyor. FAVÖK'e baktığımız zaman %130'luk bir artış bekleniyor. 4. çeyrekte 1.4 milyar TL'miş geçen sene yıllıkta, bu sene 3.3 milyar TL'ye çıkması bekleniyor. Net kâra baktığımız zamansa burada eksi 198'den artı 335'e bir artış bekleniyor. Oldukça güzel. Şimdi Arçelik burada bir sonraki şirketimiz. Arçelik'in bilançosu 25 Ocak'ta açıklanması bekleniyor. 39.4 milyar TL'lik bir satış beklentisi var. Geçen sene bu rakam 22.5 milyar TL'ymiş. %75'lik bir artış beklentisi mevcut. Şimdi FAVÖK tarafına baktığımız zaman geçen sene 1.7 milyar TL olan FAVÖK'ün yıllık bazda bu sene 3.6 milyar TL'ye çıkması bekleniyor. %104'lük bir artış beklentisi mevcut. Net kâra baktığımız zamansa %1'lik bir azalma bekleniyor. 790'dan 781'e bir azalma bekleniyor. Şimdi Aselsan tarafına bakalım. Aselsan'a baktığımız zamansa burada 28 Şubat'ta açıklanması bekleniyormuş. 14,5 milyar TL'lik bir ciro beklentisi var bu sene sonunda. Geçen sene bu rakam 9.8 milyar TL'ymiş. %48'lik bir artış beklentisi mevcut. FAVÖK tarafına baktığımız zaman 4,5 milyar TL'lik bir FAVÖK bekleniyor. Geçen sene bu rakam 3 milyar TL'ymiş. %49'luk bir artış beklentisi var. Net kâra baktığımız zamansa 4,5 milyar TL'lik bir net kâr beklentisi var. Geçen sene 3.9 milyar TL'ymiş. %15'lik bir artış beklentisi mevcut. Aşağı indiğimiz zaman Aygaz'a gelelim hemen. Aygaz'da 8 Şubat'ta açıklanması bekleniyormuş. 10 milyar TL'lik bir ciro beklentisi var. Geçen seneye göre %77'lik bir artış beklentisi mevcut. Burada FAVÖK tarafına baktığımız zaman burada %25'lik bir azalma beklentisiyle 192 milyon TL'lik bir FAVÖK açıklanması bekleniyor. Net kâra baktığımız zamansa %600'lük bir artış bekleniyor. İnanılmaz bir artış bu. 1 milyar TL 45 milyonluk bir net kâr açıklanması bekleniyormuş. Şimdi BİMAŞ'a baktığımız zamansa BİMAŞ'ta 6 ile 10 Mart arasında açıklanması beklenen bilançolardan burada %124 yükselişle 45.7 milyar TL'lik bir satış beklentisi var. Burada FAVÖK'e baktığımız zaman %84'lük bir artış beklentisiyle 3.9 milyar TL'lik bir FAVÖK beklentisi var. Ve net kâra baktığımız zamansa %274'lük bir artış beklentisiyle 2.3 milyar TL açıklanması bekleniyor. Aşağıda indiğimiz zaman bizim marketlerin olduğunu görüyoruz. 6 ile 13 Mart arasında açıklanması bekleniyor. Satış tarafında %100'lük bir artış beklentisi var. 4.4 milyar TL. FAVÖK tarafında %69'luk bir artış beklentisi var. 257 milyon açıklanması bekleniyor. Net karda %1'lik bir azalışla 60 milyon açıklanması bekleniyor. Burada bir başka şirketimiz Coca-Cola 27 Şubat'ta açıklanması bekleniyor. Burada %122'lik bir satış artışı beklentisi var. 12.3 milyar TL açıklanması bekleniyor. FAVÖK'e baktığımız zaman %79'luk bir artış beklentisi var. 1.6 milyar TL'lik bir FAVÖK beklentisi var Ak Yatırım'ın. Burada net kâra baktığımız zamansa %76 artışla 407 milyon TL açıklanması bekleniyor. Doğuş Otomotiv'e baktığımız zamansa %100, pardon, öncelikle 28 Şubat'ta açıklanması bekleniyormuş. %163'lük bir artışla 15.3 milyar TL'lik bir ciro beklentisi var. FAVÖK'e baktığımız zaman %460'lık güzel bir yükseliş beklentileri var. 2.7 milyar TL ve de net kar tarafında da %130'luk bir artış beklentileri var. 2.4 milyar TL beklentisi mevcut. Şimdi Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de de 6 ile 10 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. Ciro tarafında %35'lik bir artış beklentisi var ve 33.9 milyar TL'lik bir beklenti var. FAVÖK tarafında %71'lik bir azalmayla 2.7 milyar TL açıklanması bekleniyor ve de net karda da %29'luk azalmayla 3.3 milyar TL açıklanması bekleniyor. Bir başka şirketimiz Ford Otomotiv 6 ile 10 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. Burada %133'lük artışla 59 milyar TL açıklanması bekleniyormuş. FAVÖK tarafında %40'lık bir artış beklentisi var. 6 milyar TL beklentiler ve net karda %31'lik artışla 5.3 milyar TL'lik yıllık net kar açıklanması bekleniyor. Şimdi burada Indes'e bakalım. Indes'e baktığımız zamansa 10 Mart'ta açıklanması bekleniyormuş. %110'luk satış artışıyla 8.44 milyar TL ciro açıklanması bekleniyormuş. FAVÖK tarafına baktığımız zaman %146'lık bir artış beklentisi var. 372 milyonluk bir FAVÖK beklentisi var ve de %25 azalışla da 200 milyonluk bir net kar beklentisi mevcut. Burada bir başka şirketimiz Kervan Gıda. Kervan Gıda'da 6 ile 13 Mart arasında açıklanması bekleniyormuş. Ciroların %107 artış olması bekleniyor Ciro'da. 1.2 milyar TL. FAVÖK tarafında %124'lük bir artış beklentisi var. 125 milyon TL ve de net karda negatiften pozitife dönüş olduğunu 81 milyon TL beklentisiyle güncellemişler. Şimdi burada Koza Altın'a bakalım. Koza Altın'da 27 Şubat'la 1 Mart arasında açıklanması bekleniyor. %45'lik bir artış beklentisi var Ciro'da. 1.6 milyar TL'lik bir ciro beklentileri mevcut. FAVÖK tarafına baktığımız zaman %45'lik bir artış beklentisi de burada var. 825 milyon TL'lik bir FAVÖK açıklanması bekleniyor ve de net kar tarafında %16'lık bir azalış beklentisi var. Bu yüzden 958 milyon TL'lik bir net kar beklentisi mevcut Koza Altın tarafında. Kalekim'e baktığımız zamansa Kalekim tarafında ciro anlamında %144'lük bir artış beklentisi var. 645 milyon TL açıklanması bekleniyormuş. Bu arada 27 Şubat'la 3 Mart arasında açıklanması bekleniyor bilançonun. FAVÖK anlamında %140'lık bir artış beklentisi var. 129 milyon TL beklenti. Net kar anlamında da %5'lik bir artış beklentisi ve 123 milyon TL'lik bir net kar açıklanması bekleniyormuş. Logoya baktığımız zamansa 13 ile 17 Şubat arasında açıklanması bekleniyor. Burada %89'luk bir artış beklentisi var. 530 milyon TL'lik bir ciro beklentisi var. FAVÖK tarafında %33'lük bir artışla 111 milyon TL. Net karda da %9'luk bir azalışla 88 milyon TL açıklanması bekleniyor. Lokman Hekim'e baktığımız zamansa 13 ile 17 Şubat arasında açıklanması bekleniyormuş. %82'lik artışla cirolar 251 milyon TL açıklanmasını, FAVÖK'e baktığımız zaman %59'luk artışla 63 milyon TL açıklanmasını, net kâra baktığımız zamansa %45 artışla 40 milyon TL açıklanması bekleniyormuş. Mavi giyime baktığımız zamansa %111'lik ciro artışı beklentisi var. 3 milyar açıklanması bekleniyor. FAVÖK'e baktığımız zaman %96 artışla 549 milyon TL açıklanması bekleniyor ve net kâra baktığımız zamansa %124 artışla 263 milyon TL açıklanması bekleniyormuş. Şimdi Migros'a baktığımız zamansa 28 Şubat'ta açıklanması bekleniyormuş. %127'lik bir artış beklentisi var. 23.4 milyar TL'lik bir ciro beklentisi mevcut. FAVÖK tarafı da %128 artışla 1.7 milyar TL olarak tahmin ediliyor ve net karda da negatiften pozitife bir dönüş var. 445 milyon TL açıklanması bekleniyormuş. Medical Park'a baktığımız zamansa 9 Mart'ta açıklanması bekleniyormuş. 1.7 milyar TL'den 2.9 milyar TL'ye %65'lik bir ciro artışı. FAVÖK anlamında %96'lık bir artış. Net kar anlamında %138'lik bir artış. Gayet güzel yine Medical Park. Şimdi Petkim'e bakalım. Petkim'de 27 Şubat ile 3 Mart arasında bir bilanço açıklama tarihi beklentisi var. Burada Ciro'da %27'lik artış, FAVÖK'te %89'luk bir azalma, net karda %94'lük bir azalma beklentisi mevcut. Bakın Petkim'in bilançosu iyi beklenmiyor. Şimdi Pegasus'a bakalım. Pegasus tarafındaysa Ciro'nun %232 artmasını, FAVÖK'ün %651 artmasını ve net kardan da negatiften pozitife geçiş bekleniyor. Pegasus'tan çok güzel bir bilanço beklentisi mevcut. Bu anlamda gayet güzel. Selçuk Ecza'ya baktığımız zaman %80 ciro artışı, %315 FAVÖK artışı, %228 de net kar artışı. Yani burada Selçuk Ecza tarafından da iyi bilanço bekleniyor 20 ile 24 Şubat arasında. Şimdi Şişecam'a bakalım. Şişe Cam'da bakın ciro anlamında %161 artış bekleniyor. FAVÖK %154'lük bir artış bekleniyor FAVÖK'te. Net karda %38'lik bir küçülme bekleniyormuş. Şok Market'e baktığımız zamansa ciro anlamında %126 artış, FAVÖK anlamında %96 artış ama net kar anlamında %4554'lük bir artış beklentileri mevcut. Şimdi TAV Havalimanlarına baktığımız zamansa Ciro'da %135'lik bir artış beklentileri var. FAVÖK %178 artması bekleniyor. Net karda da negatiften pozitife dönüşler bekleniyor. Yani havayolu şirketlerinde hala güzel bilançolar bekleniyor. Turkcell'e baktığımız zamansa Ciro'da %54'lük bir artış beklentisi var. FAVÖK'te %51'lik bir artış beklentisi var. Ve de net karda %18'lik bir artış beklentisi mevcut. Burada bir diğer bilanço Tekfen. Tekfen'e baktığımız zaman bakın Ciro'da %76'lık bir artış beklentisi var. FAVÖK negatiften pozitife geçmesi bekleniyor ve aynı şekilde net karda negatiften pozitife geçmesi bekleniyor. Tekfen'de bakın bu dönemde ön plana çıkan bilançolardan birisi olabilir. Türk Hava Yolları'na baktığımız zamansa aynı güçlü bilançolar gelmeye devam edecek gibi duruyor. Bakın %137'lik bir artış beklentisi var. Ciro'da FAVÖK'te %115'lik bir artış beklentisi var ve net karda %373'lük bir artış beklentisi mevcut. Şimdi Tofaş'a bakalım. Tofaş'a baktığımız zamansa Ciro'da %122'lik bir artış beklentisi var. FAVÖK'te %28'lik bir artış beklentisi var. Net karda da %126'lık bir artış beklentisi mevcut. Türk Telekom'a baktığımız zamansa %50 ciro artışı, %29 FAVÖK artışı, %25 net kar artışı bekleniyor. Türk Traktör'de ise %109 ciro artışı, %122 FAVÖK artışı, %78'de net kar artışı bekleniyor. Şimdi Tüpraş'a baktığımız zamansa %87 ciro artışı, %112 FAVÖK artışı, %505 net kar artışı. Bakın bu bilançodan Tüpraş'ta yine ön plana çıkabilir. Ülker'e baktığımız zamansa Ülker'de de %107'lik bir ciro artışı, %49'luk FAVÖK artışı, net kar anlamında da negatiften pozitife bir dönüş var. Bakın Ülker'de yine ön plana çıkabilir bu bilançolarda. Vestel Beyaz Eşya'ya baktığımız zamansa %127'lik bir ciro artışı, %16'lık bir FAVÖK azalışı, %49'luk da bir net kar azalışı bekleniyormuş Vesbe tarafında. Ve son olarak da Yataş'a baktığımız zamansa %113 ciro artışı, %60 FAVÖK artışı, %57'de net kar artışı bekleniyormuş. Evet, şimdi gelelim diğer raporumuza. Diğer raporumuz da burada Garanti'nin raporu. Şimdi Garanti'nin de hemen şöyle önce bankalara bakalım. Bankalara baktığımız zaman burada yıllık bazda Akbank'ta %325'lik bir artış, çeyreksel anlamda da %19'luk bir artış beklentisi var. Halk Bankası'nda da bakın %331'lik bir yıllık artış, %30'luk da bir çeyreksel artış bekleniyormuş. İş Bankası tarafında %203'lük bir yıllık artış, %29'luk bir çeyreklik artış. Vakıf Bankası'na baktığımız zaman %285'lik bir yıllık artış, %37'lik bir çeyreksel bazda artış bekleniyormuş. Bu arada bu artış net kar, onu da söyleyelim. Yapı Kredi Bankası'na baktığımız zamansa %358'lik bir yıllık net kar artışı, %1'lik de çeyreklik artış bekleniyormuş. TSKB'ye baktığımız zamansa %350'lik bir yıllık büyüme, %26'lık da bir çeyreklik net kar büyümesi bekleniyormuş. Şimdi aşağı gelelim.
Şimdi burada Aksigorta var ilk olarak. Aksigorta'ya baktığımız zamansa burada net kar 4. çeyrek tahmini 55 milyon TL'ymiş. Yıllık değişim olarak da A.D, yani burada geçen sene negatif net kar elde ettiği için burada negatiften pozitife bir beklenti var. Burada diğer bir şirketimiz Anadolu Efes. Anadolu Efes'e baktığımız zamansa burada yıllık bazda Ciro'da %103'lük bir artış, FAVÖK'te %133'lük bir artış, net karda da negatiften pozitife bir geçiş bekleniyormuş yıllık bazda. Arçelik'e baktığımız zamansa burada %74'lük satış artışı, %109'luk FAVÖK artışı, net kar anlamında da %3'lük bir artış bekleniyormuş. Aselsan'a baktığımız zamansa burada Aselsan yıllık bazda bakın ciro olarak %50 artması bekleniyormuş. FAVÖK %55 ve de net kar anlamında %18'lik bir artış bekleniyormuş. Ama Aselsan'a çeyreksel bazda baktığımız zaman özellikle FAVÖK anlamında %235'lik bir artış beklentisi var Garanti Bankası'nın. Şimdi BİMAŞ'a geldiğimiz zamansa yıllık anlamda %126 ciro artışı, %84 FAVÖK artışı, %291'de net kar artışı bekleniyor. Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola'ya baktığımız zamansa %124 ciro artışı, %78 burada FAVÖK artışı, %34'te net kar artışı bekleniyor. Ama burada hem ciro hem FAVÖK hem de net karda çeyreksel bazda düşüşler bekleniyor. Bunu da söyleyebiliriz. Emlak konuta baktığımız zamansa ciro anlamında %81'lik bir artış, FAVÖK anlamında %54'lük bir artış, net kar anlamında ise %119'luk bir artış bekleniyormuş. Koza altına baktığımız zamansa burada ciro %50, FAVÖK %50 artması beklenirken net karın %14 düşmesi bekleniyormuş. Migros tarafına baktığımız zamansa %128 ile %129'luk bir ciro ile FAVÖK artışı bekleniyor. Net karda da negatiften pozitife bir geçiş beklentisi mevcut. Burada Pegasus'a bakalım. Pegasus'a baktığımız zamansa %242'lik bir ciro artışı beklentisi, %693'lük bir FAVÖK artışı beklentisi, net kar anlamında da inanılmaz bir beklenti var yine. Gayet güzel. Şişe cama baktığımız zamansa ciro ve FAVÖK gayet güzel artması beklenirken net kar anlamında düşüşler bekleniyor. Onu da söyleyelim. Şimdi Şok Market var sırada. Şok Market'te bakın net kar patlaması beklenen şirketlerden bir tanesi gördüğünüz gibi. %131'lik ciro artışı bekleniyor. %102'lik bir FAVÖK artışı bekleniyor. %6437'lik de bir net kar artışı bekleniyor. Şimdi Turkcell'e bakalım. Turkcell'de bakın %60 ciro artışı, %52 FAVÖK artışı, %26'da net kar artışı bekleniyor. Burada Türk Telekom'da da yine aşağı yukarı aynı Turkcell'le, hatta Türk Telekom'un daha da kötü.
%50 ciro artışı, %43 FAVÖK artışı, %7'de net kar artışı bekleniyor. Türk Hava Yolları'na baktığımız zamansa %147 ciro artışı, %128 FAVÖK artışı, %241'de net kar artışı bekleniyormuş. Bu arada havayolu şirketlerinde son bilanço genelde iyi gelmez. Bundan dolayı bu çeyreksel bazı düşüşler sizi yanıltmasın. Yani geçen çeyrek zaten en güçlü çeyreklerinden bir tanesi olur havayollarının, son bilançolar iyi gelmez. Yataş'a baktığımız zamansa Yataş'ın da ciro artışı beklentisi %119 yıllık bazda, FAVÖK anlamında %100'lük bir artış beklentisi var. Net kar anlamında ise %66'lık bir büyüme beklentisi mevcut. Şimdi gelelim bir de Ziraat'in raporuna bakalım. Ziraat'te baktığımız zaman ise şöyle aşağı yukarı zaten bilançoların nasıl geleceği tahmin ediliyor. Şimdi burada bankacılık sektörüne baktığımız zaman en başta Akbank tarafında çeyreklik bazda, yani geçen çeyrekle, yani geçen sene 4. çeyrekte bu sene 4. çeyrek arasına baktığımız zaman Akbank %433'lük bir artış, Garanti Bankası %542'lik bir artış, İş Bankası'ndan %301'lik bir artış, Halk Bankası'ndan %432'lik bir artış, Vakıf Bankası'ndan %384'lük bir artış, Yapı Kredi'den %458'lik, TSKB'den de %447'lik bir artış beklentisi mevcut. Burada Garanti Bankası'nın bir miktar ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Çeyreklik bazı baktığımız zamansa burada bakın %37 ile Vakıf Bankası'nın da ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi aşağı doğru inelim. <clears throat> Şimdi burada baktığımız zaman Ciro, FAVÖK ve net kar, FAVÖK ve satış rakamları mevcut. Burada en başta Akçansa'nın olduğunu görüyoruz. Akçansa'ya baktığımız zaman burada net kar anlamında geçen sene göre %120'lik bir artış beklentisi mevcut. Burada FAVÖK'e baktığımız zaman FAVÖK tarafında da A.D yazmışlar. Yani burada değişim anlamında baktığımız zaman çok ciddi bir değişim olduğunu düşünüyorum. 79'dan 421 yüksek olduğu için buraya A.D yazılmış. Net satışa baktığımız zamansa %228'likte bir artış beklentisi mevcut. Burada gelelim diğer bir şirketimiz Arçelik'e. Arçelik'e baktığımız zaman burada geçen seneye göre %42'lik bir artış. Arçelik'te geçen çeyreğe oranla bu çeyrekte %235'lik bir artış beklentisi var net karda. Bakın bu anlamda aslında iyi de olabilir ivmelenme açısından. FAVÖK'e baktığımız zaman %99'luk bir artış. Net satışta %73'lük bir artış beklentisi içinde. Diğer bir şirketimiz Aselsan. Aselsan'a baktığımız zamansa burada %122'lik bir artış beklentisi var. Geçen çeyreğe oranla yine bakın ivmelenebilir bu anlamda. FAVÖK anlamında %47'lik bir artış beklentisi var. Geçen seneye göre satış anlamında da %68'lik bir büyüme beklentisi mevcut. Aygaz'a baktığımız zamansa bakın Aygaz'da net kar anlamında geçen çeyreğe göre azalmalar olduğunu görüyoruz. FAVÖK'te de yine azalmalar mevcut. Yani geçen sene 4. çeyreğe göre satış anlamında da bu sefer de %90'lık bir büyüme beklentileri var ziraat tarafında. BİMAŞ'a baktığımız zamansa geçen seneye göre %234'lük bir net kar artışı beklentisi mevcut. FAVÖK anlamında %66'lık bir artış, satış anlamında da %121'lik bir artış beklentileri var ziraatın. Çimsa'ya baktığımız zaman geçen çeyreğe oranla %79'luk bir azalma beklentileri var. Geçen sene oranla da %5.8'lik de bir artış var. Çok cılız kalmış net kar anlamında. FAVÖK anlamına baktığımız zaman %179'luk bir artış beklentisi, %104'lük de bir ciro beklentisi, artış beklentisi mevcut. Emlak konuta baktığımız zamansa net kar anlamında geçen sene göre %126'lık bir artış beklentisi var. FAVÖK'e baktığımız zaman %22'lik bir artış beklentisi var. Satış anlamında da %37'lik bir beklenti mevcut. Ereğli'ye baktığımız zaman bakın Ereğli'de %49'luk bir azalma net karda, %85'lik bir azalma FAVÖK'te, %31'lik bir artış satışta. Yani burada marjların iyice düşeceğini görebiliyoruz. Ford Oto'ya baktığımız zamansa bakın çeyreklik anlamda %50 ve de geçen sene göre %40'lık bir artış beklentisi var. Burada FAVÖK'e baktığımız zaman %42, satışa baktığımız zaman %136'lık bir artış beklentisi mevcut. İskenderun Demirçelik'e baktığımız zaman zaten yine hemen hemen Ereğli gibi bir bilanço beklentileri mevcut. O da yine iyi değil. İş gayrimenkul'e baktığımız zamansa iş gayrimenkul'de çok ciddi bir net kar patlaması beklentisi mevcut. Yani burada 45 milyon olan geçen sene 1.3 milyar TL olan net karın 7.6 milyar TL çıkacağı bekleniyor. İnanılmaz bir artış bu. Şöyle hesap makinesiyle bakacak olursak burada 7645 bölü diyelim 1319, yani baktığımız zaman neredeyse 6 kat civarında bir artış beklentisi var İş gayrimenkul tarafında. Şimdi Kardemir'e gelelim. Kardemir'e baktığımız zamansa burada da yine Ereğli gibi bilançolar ne yazık ki iyi beklenmiyor. Demir çelik sektöründe hala sıkıntılar devam ediyor diyebiliriz. Burada yine azalmalar bekleniyor. Şimdi Koç Holding'e baktığımız zaman geçen sene oranla %278'lik bir artış, çeyreksel anlamda da %10'luk bir artış bekleniyor. Gayet güzel. Koza Altın tarafında da yine azalmalar bekleniyor. Net kar tarafında FAVÖK ve satış anlamında %90, %78'lik artışlar bekleniyor. Korsa'ya baktığımız zamansa bakın Korsa tarafında da yine ne yazık ki hem çeyreksel bazda hem de yıllık bazda azalmalar bekleniyor. Bunlar iyi değil ne yazık ki. Tabii kurun burada sabit gitmesinden kaynaklı olarak Korsa gibi ihracatçı firmaların da bir nevi satışlarından yani marjlardan yemesi gerekiyor. Bu yüzden <clears throat> Azalmalar normal. Burada FAVÖK %5.3 artış bekleniyor. Satış anlamında da %76'lık bir artış bekleniyor. Şimdi diğer bir şirketimiz burada Otokar. Otokar'da geçen sene göre net karda %77'lik bir artış bekleniyor. %164'lük bir FAVÖK artışı beklentisi var. %156'lık da bir satış artışı beklentisi mevcut. Diğer bir şirketimiz burada Petkim. Petkim'de de bakın azalmalar bekleniyor. Satışlar gayet güzel artıyor. Yani %44'lük bir artış ama FAVÖK ve net kar anlamında azalmalar bekleniyor. Tabii ki bunda bakım çalışmasının çok büyük etkeni var. Şimdi Sabancı Holding'e baktığımız zamansa burada %113.7'lik bir artış bekleniyor ve geçen çeyreğe göre de %1.7'lik bir artış beklentisi var. Oldukça güzel yine. TAV Havalimanlarında yine çoğu havayolu firmasında olduğu gibi gayet güzel artışlar bekleniyor. Hiçbir sıkıntı yok. Burada %88'lik azalış sizi yanıltmasın. Az önce de söyledim. Havayolu şirketlerinde son bilanço 3. bilançoya göre daha zayıf gelir. Bu her zaman böyledir. Hatta bir net kar değil zarar açıkladığını görürüz ama bu sene net kar da açıklanıyor. Öyle bir artısı var diyebiliriz hatta bu sene. Şimdi diğer bir şirketimiz burada Tekfen. Tekfen'de bakın net karını negatiften pozitife çevirecek şirketlerden bir tanesi olarak bekleniyor. FAVÖK anlamında da yine aynı şekilde burada ciro anlamında da %65'lik bir artış beklentisi var. Tofaş'a baktığımız zamansa Tofaş tarafında da yine %113'lük bir net kar artışı beklentisi var. %15'lik FAVÖK artışı, %98'lik de bir satış artışı beklentisi var. Diğer bir şirketimiz burada Torunlar Gayrimenkul. Torunlar Gayrimenkul de bakın %239'luk bir net kar artışı beklentisi var. 5.2 milyar TL'den 17.7 milyar TL'ye çıkarması bekleniyor Torunlar Gayrimenkul'ün net karını. Diğer bir şirketimiz burada Turkcell. Net karını %80.5 artırmasını bekliyorlar. FAVÖK %55 artış bekleniyor. FAVÖK'te satış anlamında da %55'lik bir artış beklentisi mevcut. Diğer bir şirketimiz burada Tüpraş. Tüpraş'a baktığımız zaman net karda inanılmaz bir patlama var. Yani burada 1.2 milyar TL olan net karın geçen sene 4. çeyrekte 14.3 milyar TL olmasını bekliyorlar. Burada hemen yine hesap makinesini aldığımız zaman 14.393 bölü diyelim burada 1248. Yani bu işlemi yaptığımız zaman bakın 11,5 kat civarında bir artış bekleniyor net karda. Yani Tüpraş tarafında da yine güzel bilançolar beklendiğini söyleyebiliriz. Türk Hava Yolları'na baktığımız zaman yine gayet güzel bilançolar bekleniyor Türk Hava Yolları tarafında da. %143'lük bir net kar artışı, %76'lık bir FAVÖK artışı, %138'likte bir %138'lik bir satış artışı beklentisi var yıllık anlamda. Türk Telekom'a baktığımız zaman net karda azalma bekleniyor %14, %24 FAVÖK artışı bekleniyor. %49'da burada satış artışı bekleniyor ve son bilançomuzda burada Ülker Bisküvi. Ülker Bisküvi tarafında da yine net karın negatiften pozitife geçeceği öngörülüyor ve burada net kar anlamında güzel bir büyüme var. %81'lik bir FAVÖK artışı ve %97'likte bir satış artışı beklentileri mevcut analistlerin. Evet dostlar, bugünlük videomuzda bu kadardı. Sizlere bilanço tahminlerini aktarmaya çalıştım. Tabii ki de bilanço tahminleri her zaman için bir adım önden gidiyor. Yani bu şunun gibi düşünün. Burada şirketlerin siz tahminlerini görüyorsunuz ve buna göre hangi şirketlerin bilançosu iyi gelecekse ona göre yatırımlarınızı şekillendiriyorsunuz. O yüzden bu tahmin raporlarını da mutlaka ve mutlaka okumanız gerekiyor. Evet dostlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı ve kanalımıza daha fazla destek olmak içinse bizlere katıl butonuyla bağışta bulunmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.